Ey insan Yaşıyorken Hem de Kur'an çağında Çırpınıp duruyorsun Cehalet batağında Kalbin katı Gözün kör Başın kibir dağında Kur'an sana gel diyor Bak bendedir adresin Ey eşrefe mahlukat daha Kur'an ne desin? Özgürce seçmen için iki yoldan birini apacık bildiriyor bütün ayetlerini. Ya peygamber ya şeytan seç diyor rehberini. Öyle seç ki sırattan rüzgar gibi geçesin. İlle şeytan diyorsan daha Kur'an ne desin? Ya cennet bahçesidir ya ateştir o mezar. Mekan var mı dünyada öyle derin, öyle dar? Hiçbir şey yakın değil insana ölüm kadar. Diyor ki: Hesabı var aldığın her nefesin. Mezarlar konuşurken daha Kur'an ne desin? Malın, mülkün, şöhretin, dünyada her şeyin var. Ya dünyadan Rabbi'ne götürecek neyin var? Bana yeter diyorsan, şu üç günlük itibar bir dördüncü gün var ki çok çetindir bilesin. Bunlar masal diyorsan. Daha Kur'an ne desin? Ayet diyor ki eğer daha inseydi Kur'an paramparça olurdu da Allah korkusundan hangi insan durup da ibret almaz ki bundan sen ki bir dağ yanında ne kadar da cücesin haddini bilmen için daha Kur'an ne desin o münezzeh ruhundan ruh vermekle insana erişilmez bir şeref bahşetti Allah sana. Ne kadar sevdiğini buradan anlasana. Sen ki taparcasına kendine kul kölesin. Nefsini put yapana daha Kur'an ne desin? Bir gün var ki çok yakın dağların yürüdüğü göklerin güneş, güneşleri önünde sürüdüğü kainatı toz duman dehşetin bürüdüğü kıyamet senaryosu oyun değil bilesin hala ürpermiyorsan daha Kur'an ne desin? O büyük mahkemede bütün diller susacak, konuşacak bu defa göz kulak el kol bacak Uzuv, uzuvlar birer birer haramları kusacak, açılacak önünde defterleri herkesin kendine gelmen için daha Kur'an ne desin? O gün buyruk, bur, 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 buyruk bur, bur, verenler buyruğa baş eğecek. Cehennem be, öfkesinden be, köpürüp kükriyecek. Ve doldun mu dedikçe ey, daha yok mu diyecek. Yandıkça, yandıkça o deriler değişecek ey, bilesin. Ey, değişecek dey, bilesin. Dey, Hala secde yok dey, ise dey, daha Kur'an ne desin? Gör ki dünya sırtında nice insan taşıyor. Kimi yaşarken ölmüş, kimi ölmüş yaşıyor. Kimi arşı alaya dolu dizgin koşuyor. İşte cennet, işte sen gayret et ki giresin. Ey eşrefe mahlukat, daha Kur'an ne desin?